Şöyle yollar. Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir hafta sonu köydeyiz. İnşallah bugün de şöyle yukarıya yaylaya çıkıyoruz. Karatepe'ye doğru. Oradaki yayladaki görüntülerimiz olacak inşallah. Size güzel içerikler hazırlayacağız. Kış mevsiminde yaylada nasıl bir gün geçireceğiz? Hep beraber göreceğiz inşallah. Buralar daha yeni hayvancılıkla uğraşan arkadaşlar için belediye tahsis etti. Yeni yeni böyle çiftlik evleri, ahırları yapılıyor. Elektriği falan gelmiş. İnşallah kısa zamanda yollarda şöyle stabilizeden kurtulur. Evet arkadaşlar, yaylaya yolculuğumuz devam ediyor. Ekip de bayağı kalabalık. Şöyle gençler, nasıl yolculuğumuz?
Güzel.
Şoförümüz de sağ olsun bizi yaylaya doğru çıkarıyor inşallah.
Hayırlı yolculuk.
Şöyle kameramızı ön tarafa alalım. Şu an zorlu yollara geldik. Birinci yaylamız Anamur Yaylası'na geldik arkadaşlar. Biz daha Homa Yaylası'na gideceğiz. Bu mevsimde yaylada duran köylülerimiz var. Her sene buralar yarım metre kar olurdu arkadaşlar. İşte Rabbimin hikmetinden bu sene daha kar düşmedi yere. İnşallah bekliyoruz.
Arkadaşlar Home Yaylası'na doğru yaklaştık. Biz görmeyeli bayağı yenilikler olmuş. İnşallah şimdi sizlere onları da göstereceğiz. Şöyle Melhemli'de az bir kar var. Şöyle yaylamızın güzelliklerini göstermeye başlayalım. Her taraf cıpıl cıpıl su olmuş. Şöyle yollar çamurlu ama arabamız oradan çıkabilecek mi bakalım. Arkadaşlar burası olduğu gibi çamur. Arabamız şu an çamura battı. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şu an araba sınav veriyor. Ne yaptınız?
Araba battı.
Evet arkadaşlar, arabamız şu an çamura gömüldü. Kurtarma çalışması var.
Ön teker badana geçti. Şimdi ön teker bir tutsa çıkacak mı?
Siz var ya, benim dediğimi yapın. Uzunlamasına tekerin altına kalası koyalım.
Teker yarmasın öyle.
Yarmaz ya.
Düz kalas yok mu Ali orada?
Veya bir şey var mı burada? Kürek mürek var mı?
Var.
Kürek varsa şu küreğiyle açacağız önünü.
Üstümüzü çamur etti. Olacak abi.
Öne itemez.
Bak hele bir ip alın gelin.
He.
He? Abla bunu çeki demir gibi bir yer var mı lan? Ne ki?
Şu an arabamızı kurtarmak için ekipmana ihtiyaç var. Bayağı da oturdu arkaya.
Öyle dedi. Vallahi gel buraya ya. Şuraya gel.
Hocam bakayım. Hocam.
Bırak şu telefonu. Dayımı çek dayımı dayı.
Hocam bakayım.
Telefonu bırak gel buraya.
Salla. Salla.
Evet arkadaşlar, maceranın kucağına düştük.
Ağır devir al.
Bak çek lan aşağı. Ağır devir alayım. Salla bir daha.
Evet arkadaşlar.
Şu halimize bak ya.
Maceranın dibine düştünüz yani.
Ön lastik benim yüzüm var.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Teşekkür ediyoruz.
Sen neresi?
Balıkesir.
Arabamız burada.
Domuza geldim ya.
Müthiş bir battı ama arkadaşlar sağ olsun. Arabanın da kuvvetiyle beraber yardımlaştılar, çıkardılar.
Nerede?
Bu kardeşimiz
Konya merkez.
Balıkesir'den gelmiş. Konya'da mı yakalıyorsunuz?
Evet, 10 seneden beri Konya'dayım.
Ben de Konya'dayım inşallah. Ben de buralara şöyle bir yaylalarımızı ziyarete geldik.
İyi yapmışsınız.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.